Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Market Simulator oynayacağız. Şöyle daha hiçbir şey bilmediğim için şöyle şuradan ürün sipariş edelim. Allah. Ne diyor be? Ne ne ne? Aferin. Yok, istemiyorum. Ah ya, ne oluyor? Yer şöyle. Şunu alalım. Birazcık şunu, şunu, şunu şundan alalım. Oha, çok fazla almış. Dur, sil. Bir bundan, bir şundan. Hatta bayağı bundan, tamam. Koy dedim. Dur. Dur. Market açık ama ürün yok. Evet, alamıyorum. Allah. Aha, ürünler geldi. Şuraya koysam. Open. Lütfen. Aa, yapıştır. Tamam. Şöyle geri. Allah. Yok lan, bırak. Allah. Market. Şöyle. Aha Allah. Okey dedim. Dur oğlum, şunu. Şunu birazcık. Aha, çıkacağım. Dur. Getir bir. Şöyle. Beş tane gönderdim. Yapıştır. Bu ne ya arkadaş? Şöyle bana doğru yapsak. Eh, daha yamuk olsun, yapacak bir şey yok. Oğlum sen mal mısın? Heh. Güzelce. Oh be. Şöyle ürünleri. Oha. Ne kadar şey almışız. Neyse. Şuraya yine. Aa, yapıştır yapıştır yapıştır. Allah, ödümü patlattı. Manyak mısın Allah? Lan ne oluyor? Allah'tan bir market. Heh.
Hmm. Neyse. Tabii hemen geliyorum. Oh. Thank you. beş T L. Verdim sana. Oh. İyi kazanıyoruz. Aha. Şöyle yapıştırsam virgül elli T L dedi. Mısır gevreklerinden ne kazanmışız? Dok Allah nazır. Sen çıkaralım. dokuz virgül sıfır sıfır dedik. Okey, beni ne yapıyor hocam? Ana gün bitti be. Tamam, bir yatalım. Çık bir yatalım. Şu yatağa bir gidelim. Dur. Şunları bir ben Allah abla dur abla. La abla dur la. Yer yok. Burada. Abla daha yeni aldım. Neyse. Yapıştır. Ablacığım bekle, geliyorum. Şu an sadece bundan satıyorum. Bekle. Bekle bekle bekle. Fırlat şunu. Neyse müşteri şimdi bekler bekleriz. Sıkıntıya gireriz. Tamam. Üç tane. Bak. E sen para bozdurmaya gelmişsin yani. Şimdi ya sabır ya. elli T L. Okey. Ablacığım siz? Herhalde siz sporcu musunuz? Nesiniz bu kadar gevrek? Maşallah. Evet. Oha çüş. Yok daha ne? Virgül. Bir dakika. on T L. beş T L. bir T L. bir T L. Okey. İki tane. İki tanesi için kart da veriyor. Var ya, milletin zenginliğe bak ya. Yapıştır. Ee, neyse, on sekiz. Of hadi. Hay insan telefondan oynuyor. Var ya. Neyse. Bir buçuk. Okey. Ablacım daha lafı nasıl yetişebiliyor? Ya sabır. Bu videoyu da kısa yapacağım çünkü Okey. Abi hızlı. Hadi. Kartı ver. sıfır nokta sıfır. Abi sen ne saate bakıyorsun ya? Tam. Heh, beş okey. Çık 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 çık. Müşteriler dövecek beni yoksa. Yapıştır. Ben ne kadar mısır gevreği almışım ya. Neyse. Koş şuraya bakın. Pilates. Bak kimse gelmesin bak. Yapıştır. Şunu al. Al da dur dur. Dur topları bir yenileydik be. Yenileyeceğim, bekleyin ya. Hadi. Travel. Yapıştır. Bunu uf. Şimdi ben bunu ayarlayacağım da. Şöyle. İyi mi? Hı. Böyle çıkartabildiğim kadar çıkartacağım. Bu kadar iyidir. Durun. Müşteri de birikmeye başladı ha. Müşteri. Tamam, son bir tane bundan yerleştir. Oha. Çüş. Oğlum buraya niye koyamıyorum? Boş ver. Dükkanın içinde fırlat şunu. Ben de durdu geldim. Merhabalar. Siz dört nokta elli. Okey okey okey. Abicim hemen sizinkini de alayım. on üç virgül elli. Sonra hemen şunları da alayım. Bir dakika ablacığım. Şöyle sıfır sıfır sıfır. Hadi. Siz günün son müşterilersiniz. Şöyle Allah. on sekiz virgül sıfır sıfır. Hemen. Tamam, okey. on üç. on üç. on üç. E, Allah yanlış yazdım, dur. elli, okey. Bitti mi? Abi ne yapıyorsun? Yine mi gün bitti? O zaman biz bugünümüzü de şöyle hemen bitirelim. Eğer devamını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İlk bölüm olduğu için çok hemen böyle şey yapmak istemiyorum. İkinci güne bırakayım. Eğer beğenirseniz devamını çekerim. Hadi görüşürüz.